Japonya'nın sisli dağlarından, kiraz çiçeklerinin gölgesinden fısıltılarla yayılan bir efsane. Bugün sizi, zekalarıyla ve sihirli güçleriyle binlerce yıldır anlatılan, Japon folklorunun en büyüleyici yaratıklarından biriyle tanıştıracağım. Kitsuneler, yani tilki ruhları. Hazırsanız, bu gizemli varlıkların dünyasına doğru unutulmaz bir yolculuğa çıkıyoruz. Kitsune kelimesi Laponca'da basitçe tilki anlamına gelir. Ama bu kelimenin arkasında, sıradan bir hayvandan çok daha fazlası gizlidir. Onlar, hem saygı duyulan hem de korkulan, doğaüstü güçlere sahip ruhlardır. Hikayeleri o kadar eskidir ki, kökenleri Japonya'nın yazılı tarihinden bile öncesine, Çin ve Kore mitolojilerine kadar uzanır. Peki, bu tilkileri bu kadar özel kılan nedir? Her şeyden önce, inanılmaz bir zekaları ve kurnazlıkları vardır. Bir kitsune, en karmaşık bulmacaları çözebilir, en kurnaz planları yapabilir ve insanları kolayca kandırabilir. Ama kitsunelerin asıl alameti farikası, sihirli güçleridir. En bilinen yetenekleri, insan kılığına bürünebilmeleridir. Genellikle büyüleyici güzellikte genç bir kadın olarak görünürler ama bazen yaşlı bir keşiş ya da küçük bir çocuk kılığına da girebilirler. Bu dönüşüm o kadar kusursuzdur ki, onları ayırt etmek neredeyse imkansızdır. Sadece çok dikkatli bir göz, belki de bir anlığına beliren tilki gölgesini, kulaklarını ya da kuyruğunu fark edebilir. Kitsuneler sadece şekil değiştirmekle kalmaz. İllüzyonlar yaratabilir, insanların zihinlerine girebilir, rüyalarını kontrol edebilir ve hatta ateşi ve yıldırımı çağırabilirler. Bazı efsaneler, ağızlarından ateş veya yıldırım çıkardıklarını anlatır. Ayrıca, Kitsunebi, yani tilki ateşi olarak bilinen, geceleri ortaya çıkan gizemli, hayaletimsi ışıklar da onlarla ilişkilendirilir. Bu güçler, onları hem tehlikeli düşmanlar hem de güçlü müttefikler yapar. Kitsuneler ölümsüz değillerdir ama inanılmaz uzun yaşarlar. Bir kitsunenin yaşı ve gücü, kuyruklarının sayısıyla ölçülür. Her yüzyılda bir yeni bir kuyruk kazandıkları söylenir. Bir kitsune dokuz kuyruğa ulaştığında, gücünün zirvesine ulaşmış demektir. Bu dokuz kuyruklu tilkiler, yani Kibino kitsune, altın veya beyaz kürklere sahip olur ve neredeyse tanrısal güçlere kavuşurlar. Artık her şeyi duyabilir, görebilir ve anlayabilirler. Bu seviyeye ulaşan bir kitsune, bilgelik ve aydınlanmanın sembolü haline gelir. Japon folklorunda kitsuneler tek tip değildir. İki ana kategoriye ayrılırlar. Bir yanda Zenko, yani iyi tilkiler vardır. Bunlar, pirinç ve tarım tanrısı Inari'nin habercileri olarak kabul edilir. Genellikle beyaz renktedirler ve insanlara yardım eder, onlara iyi şans ve bereket getirirler. Inari tapınaklarının girişlerinde sık sık tilki heykelleri görmenizin sebebi budur. Onlar, koruyucu ve yardımsever ruhlardır. Diğer yanda ise Yako veya Nogitsune olarak bilinen yaramaz ya da vahşi tilkiler bulunur. İşte hikayelerin karanlık yüzü burada başlar. Bu tilkiler, insanları aldatmaktan, onlara şakalar yapmaktan ve hatta bazen zarar vermekten hoşlanırlar.
İnsan kılığına girerek aşıkları baştan çıkarabilir, servetlerini çalabilir veya onları utanç verici durumlara düşürebilirler. En korkutucu yetenekleri ise Kitsunetsuki'dir, yani bir insanın bedenini ele geçirmek. Ele geçirdikleri kişi tuhaf davranmaya, tilki gibi sesler çıkarmaya veya normalde yemeyeceği şeyler yemeye başlayabilir. Bu durum, genellikle bir şaman veya rahip tarafından yapılan bir ayinle sonlandırılırdı. Kitsunelerin ahlaki anlayışı insanlardan farklıdır. Onlar için iyi ve kötü, siyah ve beyaz kadar net değildir. Yaptıkları şeyler, kendi doğalarının bir yansımasıdır. Bir kitsune bir insana aşık olabilir ve onunla evlenip çocuklar sahibi olabilir. Bu hikayeler genellikle trajik bir şekilde son bulur. Tilki kimliği ortaya çıktığında, ailesini terk etmek zorunda kalır. Ancak geride bıraktığı çocukları, genellikle annelerinden miras aldıkları özel yeteneklere sahip olurlar. Bu hikayeler, doğa ve insanlık arasındaki kırılgan bağı, aşkın ve kaybın derinliğini anlatır. Peki, bir insanın kitsune olduğunu nasıl anlarsınız? Efsanelere göre birkaç ipucu vardır. Sarhoş olduklarında veya dikkatsiz davrandıklarında kuyruklarını veya tilki kulaklarını gizlemeyi unutabilirler. Ayrıca sudaki veya aynadaki yansımaları, gerçek tilki formlarını gösterebilir. Ve en ilginci, köpeklerden ölümüne korkarlar. En güçlü kitsune bile bir köpeğin varlığında paniğe kapılıp gerçek formuna dönebilir. Kitsune efsaneleri, Japon kültürünün her köşesine sinmiştir. Tiyatrodan edebiyata, resim sanatından günümüzün popüler kültürü olan anime ve video oyunlarına kadar her yerde onlara rastlayabilirsiniz. Naruto'daki dokuz kuyruklu tilki Kurama, Pokemon'daki Ninetales veya Persona serisindeki karakterler. Hepsi bu kadim efsanenin modern yansımalarıdır. Bu da gösteriyor ki, Kitsunelerin büyüleyici ve gizemli doğası, binlerce yıl sonra bile insanları etkilemeye devam ediyor. Onlar sadece kurnaz hilebazlar veya sadık hizmetkarlar değiller. Kitsuneler, doğanın kendisi gibi hem yaratıcı hem de yıkıcı, hem şefkatli hem de acımasız olabilen karmaşık varlıklardır. Zekayı, sihri, dönüşümü ve doğa ile insan arasındaki o ince çizgiyi temsil ederler. Bir dahaki sefere Japonya'da bir tapınağı ziyaret ettiğinizde veya kırsalda sakin bir orman yolunda yürürken, etrafınıza dikkatle bakın. Belki bir ağacın arkasından size bakan bir çift meraklı göz, size binlerce yıllık bir sırrı fısıldamak için bekliyordur. Kitsunelerin bu sihirli dünyasına yaptığımız yolculuk hoşunuza gittiyse, videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlar kısmında en sevdiğiniz Kitsune hikayesini veya bu efsanenin sizi en çok etkileyen yönünü paylaşabilirsiniz. Bir sonraki mitolojik maceramızda görüşmek üzere, hoşça kalın.